Bugün Anadolu'da ana tanrıça dediğimiz her sembolün kökü sandığınızdan çok daha eski bir halktan geliyor: Hattiler. Ve bu halkın inanç sistemi yalnızca tarihi bir detay değil, Anadolu kültürünün bütün biçimini belirleyen ilk güçtü. Müzedeki güneş kurslarını, geyik figürlerini, küçük kadın heykelciklerini gördüğünüzde aklınıza sadece arkeoloji geliyorsa yanılıyorsunuz. Bunlar Anadolu'da devletin, otoritenin ve toplumsal düzenin nasıl kurulduğunu açıklayan en eski kanıtlar. Daha sert bir gerçek var. Bugün hala Anadolu'nun birçok yerinde sürdürülen bereket ritüelleri, kadın merkezli gelenekler ve doğa kutsaması. Hepsinin arkasında Hatti dininin yaşamaya devam eden izleri var. Bu bölümde Hattilerin tanrılarını nasıl tanımladığını, ana tanrıçanın neden mutlak güç kabul edildiğini ve bu inancın Hititlerden günümüze nasıl taşınabildiğini anlatıyoruz. Detaylı hattı videomuz ıcın kanalımıza bakabilirsiniz. Abone olup takip ederseniz ve eleştirilerinizi yorumlara yazarsanız seviniriz. Anadolu'nun en eski inanç sistemlerinden biri olan Hatti dini, çok tanrılı bir panteon şeklinde düzenlenmiş bir yapı değildir. Daha doğrusu bugün tanrı kavramına verdiğimiz anlamla birebir örtüşmez. Hattiler için evren, ayrı ayrı varlıkların yönettiği bir sistemden ziyade güçlerin ve davranışların toplamından oluşan canlı bir bütün olarak kabul edilmiştir. Rüzgar, yağmur, güneş, yeraltı suları, dağlar ve nehirler yalnızca doğal unsurlar değil, bağımsız karaktere sahip güçlerdir. Bu temel yaklaşım, Hatti dinini Mezopotamya'nın insan biçimli tanrılarından, Mısır'ın ilah kral yapısından ve Levant kültlerinin tören merkezli tek tanrıcı eğilimlerinden tamamen ayırır. Hatti inancının merkezinde doğa güçleri ile toplum düzeni arasındaki bağ vardır. Hattiler, çevrelerinde gördükleri her doğal hareketi düzenli bir davranış biçimi olarak tanımlar. Güneşin doğuşu, tohumun filizlenmesi, hayvanların göçü, yağmurun inişi ve toprağın çatlaması, tümü doğanın kendi içinde sürdürdüğü bir döngünün parçasıdır. Bu döngü, Hatti toplumunda sosyal düzeni de belirler. Bu yüzden Hatti dini bir soyun tanrılaştırılması üzerine kurulu değildir. Bir kralın tanrısal köken iddiası yoktur. Güç doğadadır. İnsan ancak doğanın düzenine uyum sağladığında varlığını sürdürebilir. Bu inanç yapısının en önemli unsurlarından biri gök ile yer arasındaki eşdeğer ilişkidir. Hatti inancına göre gök, düzeni başlatan fakat yeryüzü o düzeni sürdüren güçtür. Güneş kursları bu anlayışın sembolik karşılığıdır. Kursun içindeki halkalar göksel gücün dalgalarını, dışa uzanan kollar ise bu gücün toprağa ve topluma aktığını simgeler. Mezopotamya sembollerinden farklı olarak Hatti güneş kurslarında insan figürü bulunmaz. Çünkü Hatti inancında tanrı görünmezdir, gücünün etkisi görünür. Bu yaklaşım Hatti dininin soyut ve davranış temelli bir yapıya sahip olduğunu açıkça gösterir. Hatti dini içinde en etkili güçlerden biri gök gürültüsü ve fırtınanın gücüdür.
Fırtına gücü, Hatti toplumunda hem yıkıcı hem yaratıcı bir davranış olarak kabul edilir. Fırtına yağmuru getirir, yağmur bereketi sağlar. Bu nedenle Hatti panteonunda fırtına gücü, üretimin ve yaşam döngüsünün devam etmesinde merkezi bir rol oynar. Hititlerin daha sonra Taru ya da Tarhunna adıyla tanımlayacağı fırtına tanrısı Hatti kökenlidir fakat insan biçimli değildir. Onun simgesi dağ, bulut ve suyun birlikte gösterildiği kabartmalardır. İnanç yapısının anlaşılmasında ikinci önemli öğe, yeraltı suyunun ve toprağın ruhudur. Hattiler için toprak yalnızca üretim alanı değil, yaşamın temel varlık katmanıdır. Toprak doğurganlığın kaynağı olarak görülür ve bu nedenle ruh taşıdığına inanılır. Bu anlayış daha sonra ana tanrıça kültünü güçlü kılacaktır. Ancak Hatti inancının ilk aşamalarında bile toprağa yöneltilen ritüeller bu inancın temelini oluşturur. Hayvan kemikleri, tahıl taneleri ve küçük taş adakların ev tabanlarının altına bırakılması bu anlayışın arkeolojik kanıtlarıdır. Bu adaklar Tanrı'ya değil, toprağın kendisine yöneltilir. Hatti dini içinde kutsal alanların biçimi, inancın işlevsel yönünü anlamak açısından önemlidir. Mezopotamya'da görülen yüksek platformlu tapınaklar ya da Mısır'daki anıtsal yapı düzeni Hatti topraklarında yoktur. Hatti kutsal yapıları daha sade ve işlev odaklıdır. Tek odalı, giriş kısmı belirgin, yuvarlak ya da kare planlı yapılar dikkat çeker. Bu yapıların içindeki ocak alanı ritüelin merkezidir. Ateş, Hatti inancında fiziksel arınma ve ruhsal düzen arasında bir geçiş noktası olarak kabul edilir. Bazı yapılar çift ocaklıdır ve bu durum ritüelin toplu bir katılımla yürütüldüğünü düşündürür. Tapınak yapılarının görüldüğü merkezler arasında Alacahöyük, Eski Yapar ve Hattusa'nın erken tabakaları önemlidir. Hatti toplumunda rahiplik sistemi vardır. Ancak bu sistem diğer uygarlıklardaki gibi hiyerarşik bir örgütlenmeye sahip değildir. Rahipler ritüeli yönetmekle sorumludur fakat siyasi gücün simgesi değildir. Rahip figürünün önem kazanması toplumun üretim düzeniyle doğa güçleri arasındaki ilişkiyi koruma ihtiyacından kaynaklanır. Rahipler yağmur duası, hasat öncesi arınma töreni, göksel olayların izlenmesi ve adak ritüellerinin yürütülmesinde görevlidir. Bu ritüellerin arkeolojik izleri özellikle ev tabanları ve kutsal çukurlar içinde yoğun olarak bulunur. Hatti inanç sisteminin önemli bir parçası da ölüm ritüelleridir. Ölüm, yaşam döngüsünün bir parçası olarak kabul edilir. Bu nedenle mezarlar toplumsal düzenin bir yansımasıdır. Alacahöyük'te bulunan zengin mezarlar yalnızca statüyü göstermez, aynı zamanda ruhun toprağa dönüşünün simgesidir. Mezarlara konulan geyik ve boğa figürleri ruhun korunması ve doğanın döngüsüne uyum sağlaması içindir. Mezopotamya'daki gibi uzun metinli ölüm kültleri Hattilerde yoktur. Fakat mezar düzeni üzerinden ölüm sonrası inanca dair net bir tablo elde edilir.
Hatti inancını anlamada kullanabileceğimiz bir diğer unsur hayvan sembolizmidir. Geyik, boğa, kartal ve yılan en sık görülen figürlerdir. Bu figürler Tanrı'nın kendisi değildir. Tanrısal gücün davranış biçimini simgeler. Geyik, doğanın yenilenmesini, boğa, gücü ve üretimi, kartal, gökyüzü hakimiyetini, yılan ise toprağın döngüsünü temsil eder. Bu semboller, Hatti dininin soyut müdahaleci tanrılardan çok, doğadaki davranışların kutsanması üzerine kurulu olduğunu doğrular. Hatti dini ritüellerinde kullanılan müzik, ritim ve toplu hareketlerin varlığı Hitit metinlerinden bilinir. Çünkü Hititler Hatti ritüellerini aynen devralmış ve kaydetmiştir. Bu kayıtlar bize Hatti ritüellerinin toplu yürüyüş, dokunaklı ilahiler ve yeniden doğuş temalı hareketlerle sürdüğünü gösterir. Bu performatif ritüel yapısı yalnızca inancı değil, toplumsal dayanışmayı da güçlendirmiştir. Bölümün genel değerlendirmesi, Hatti inancının üç temel katmanda işlediğini gösterir. Doğanın davranışı, toprak-su döngüsü, toplumsal düzen. Bu üç katmanın birleşimi, Hattilere özgü inanç yapısını oluşturmuştur ve Anadolu'da daha sonra ortaya çıkan dini sistemleri doğrudan etkilemiştir. Bu bölümün sonunda ulaşılan en kesin sonuç şudur. Hatti dini, Mezopotamya'dan taşınmış bir inanç sistemi değildir. Anadolu'nun kendi içinden doğmuş en eski dini düzenlerden biridir. Hatti inanç yapısının temel katmanlarından biri olan ana tanrıça kültü, Anadolu'daki en eski kadın merkezli dini düzenin omurgasını oluşturur. Bu kült, yalnızca doğurganlığı temsil eden bir sembol değildir. Toplumun üretim, aile, toprak işleme, mevsim döngüsü ve toplumsal istikrar anlayışının birleştiği ana eksendir. Arkeolojik kanıtlar ana tanrıça figürünün Hatti toplumunda hem ev içi ritüellerde hem de toplumsal törenlerde belirleyici bir rol oynadığını göstermektedir. Bu rolün genişliği ana tanrıça kültünü Hatti inancının merkezine yerleştirir. Ana tanrıça kavramının kökeni Hatti toplumunun doğa karşısındaki konumuyla ilişkilidir. Toprak Hatti kültüründe canlı kabul edildiği için toprağın doğurganlığı kadın bedeniyle eşleştirilmiştir. Toprak her yıl ürün verir, kadın her doğumda toplumu çoğaltır. Bu iki süreç, Hatti düşüncesinde aynı varoluş döngüsünün iki farklı yüzü olarak görülür. Bu nedenle ana tanrıça yalnızca biyolojik doğurganlığın değil, üretimin sürekliliğinin, toplumun devamının ve toprakla kurulan ilişkinin sembolüdür. Arkeolojik kayıtlarda bulunan kadın heykelcikleri, ana tanrıça kültünün fiziksel kanıtlarıdır. Bu heykelcikler çoğunlukla oturur pozisyonda, dolgun vücut hatlarına sahip, göğüs ve karın bölgesi belirgin şekilde işlenmiş figürlerdir.
Heykelciklerin yüz ifadeleri çoğu zaman detaylı işlenmez. Çünkü Hatti inancında tanrıların insan biçimiyle birebir temsil edilmesi beklenmez. Önemli olan bedenin taşıdığı anlamdır. Karın bölgesinin öne çıkarılması doğurganlığı, göğüsün geniş işlenmesi besleyiciliği, kalça kısmının belirginleştirilmesi bereket döngüsünü simgeler. Bu heykelcikler Hitit döneminde bile Hatti kökenli kutsal figürler olarak belgelenmiştir. Ana tanrıça kültünün köy düzeyinde nasıl uygulandığını anlamak için ev tabanlarının altına bırakılan adaklar önemlidir. Tahıl taneleri, küçük taşlar, hayvan kemikleri ve basit figürlerin belirli ritüel çukurlarına yerleştirilmesi, doğurganlık ve bereket dileğinin doğrudan toprağın ruhuna yöneltildiğini gösterir. Bu uygulama, ana tanrıçanın hem ev içindeki üretim döngüsünü koruyan hem de toprağın bereket döngüsünü sürdüren bir güç olarak görüldüğünü kanıtlar. Hatti toplumunda kadınların ritüellerde aktif rol üstlenmesi, ana tanrıça kültünün toplumsal boyutunu gösterir. Hitit metinlerinde Hatti kökenli ritüellere dair kayıtlar belirli törenlerde kadınların öncü görevler aldığını doğrular. Bu görevler arasında tahıl seremonileri, ekin ekim törenleri, yağmur çağırma ritüelleri ve yılbaşı döngüsü törenleri vardır. Kadınların bu rolleri ana tanrıça kültünün toplumsal düzen üzerindeki etkisinin yalnızca sembolik değil, işlevsel olduğunu gösterir. Ana tanrıça figürü Hatti dininde bağımsız bir ilah olmaktan öte, doğanın ritmine uyum sağlayan bir güç olarak kabul edilir. Tanrıçanın doğurmak ve beslemek üzerinden tanımlanan iki temel özelliği toplumun üretim sistemine birebir yansır. Hasadın bereketi tanrıçanın doyurucu gücü olarak görülür. Hayvanların üremesi tanrıçanın canlı döngüyü sürdürmesi şeklinde yorumlanır. Bu anlayış, Anadolu'da binlerce yıl boyunca sürecek olan kadın merkezli bereket kültünün temellerini oluşturmuştur. Hatti ana tanrıça kültünün sembollerinden biri geyiktir. Geyik hem hassasiyeti hem de yenilenme simgesini taşır. Geyik figürleri özellikle Alacahöyük'teki mezar buluntularında yoğun olarak görülür. Bu figürlerin mezarlarla ilişkilendirilmesi, ana tanrıçanın yalnızca yaşam döngüsünün değil, ölüm sonrası dönüşümün de koruyucusu olduğunu gösterir. Geyik figürleri bronz levhalar, süs eşyaları ve ritüel nesnelerde sıkça kullanılmıştır. Bir diğer sembol kuştur. Kuşun gökyüzüyle olan ilişkisi tanrıçanın ruhsal yönünü temsil eder. Kuş figürleri genellikle doğum ve ölüm ritüellerinde kullanılmıştır. Bu kullanım, ruhun bedenle dünyaya gelişini ve bedenden ayrılışını simgeler. Kuş figürünün en belirgin örnekleri Hatti kökenli mezar hediyeleri ve adak taşlarıdır. Ana tanrıça kültünün ritüel merkezleri Hatti toplumunda tapınak yapılarının iç düzeniyle anlaşılır. Bazı tapınak içlerinde ana tanrıçaya adanmış küçük nişler bulunmuştur. Bu nişlerde doğurganlık figürleri ve tahıl adakları yer alır.
Bu uygulama, tanrıçanın üretim ve toplum düzeni açısından merkezi konumunu güçlendirir. Tapınak mimarisindeki bu ayrıntı, Hatti toplumunun ritüeli ev odaklı bir kültten tapınak merkezli bir yapıya taşımaya başladığını gösterir. Hititlerin Anadolu'ya gelişiyle birlikte ana tanrıça kültü daha geniş bir coğrafyaya yayılır. Hitit panteonundaki Arinna'nın güneş tanrıçası doğrudan Hatti kökenlidir. Hitit metinlerinde tanrıçanın ülkenin annesi olarak tanımlanması, Hatti inancının bu temel unsurunun nasıl devralındığını kanıtlar. Hitit toplumunda ana tanrıça hem devlet düzeninin koruyucusu hem aile yapısının güvencesi olarak kabul edilmiştir. Bu geçiş, Hatti inancının Hitit panteonuna yalnızca sembol değil, işlev kazandırdığını gösterir. Ana tanrıça kültü yalnızca dini sistemin bir parçası değildir. Hatti toplumunun sosyal organizasyonunu da belirler. Kadınların ritüellerdeki rolü, ev ekonomisindeki belirleyici konumları ve toplumsal kararlardaki görünmez etkileri ana tanrıça kültünün sosyal boyutunu ortaya koyar. Bu durum, Hatti toplumunda kadınların üretim döngüsünde aktif olduğunu ve toplumsal düzenin bir parçası olarak kabul edildiğini gösterir. Mezarlarda kadınlara ait zengin buluntular, toplumsal statülerinin önemli olduğunu destekler. Ana tanrıça kültünün sürekliliğini gösteren en önemli kanıtlardan biri kutsal ağaç motifidir. Ağaç figürü, yaşamın sürekliliğini simgeler. Kökleri yer altına, dalları gökyüzüne uzanan bu motif, ana tanrıçanın hem toprak hem gökyüzü üzerindeki etkisini temsil eder. Bu figür daha sonra Mezopotamya'da da görülecek olsa da en erken örnekleri Anadolu merkezlidir. Bu nedenle kutsal ağaç motifi, Anadolu'nun yerli inançlarının sembolik sürekliliğinin bir kanıtıdır. Hatti ana tanrıça kültünün Hititler sonrasında da sürmesi, Anadolu'daki kültürel sürekliliğin güçlü bir göstergesidir. Frig dönemindeki Kibele kültü, doğrudan Hatti ana tanrıça geleneğinin devamıdır. Frigya'da tanrıça kaya anıtlarına, açık hava tapınaklarına ve kabartmalara aktarılmıştır. Bu süreç, ana tanrıça figürünün yalnızca değişmeyen bir sembol değil, dönemin mimarisine, sanatsal üretimine ve ritüel düzenine yansıyan bir inanç olduğunu gösterir. Kaybele'nin dağların anası olarak tanımlanması, Hatti inancındaki dağ-toprak ilişkisinin devamıdır. Bölümün sonunda ortaya çıkan en önemli sonuç, ana tanrıça kültünün Hatti toplumunda yalnızca dini bir figür değil, toplumun üretim, aile yapısı ve sosyal düzeniyle doğrudan bağlantılı işlevsel bir güç olduğudur. Toprakla kurulan ilişki, doğurganlık, üretim döngüsü ve kadın merkezli ritüeller, ana tanrıça kültünün Anadolu'da neden binlerce yıl boyunca kesintiye uğramadan sürdüğünü açıkça ortaya koyar.
Bu kült, Anadolu'nun en eski ruhsal yapılarından biri olarak Hititlerden Friglere ve oradan günümüze kadar ulaşmış güçlü bir mirastır. Hatti dini, Hitit belgelerinde eski halkın ritüelleri olarak anılır ve Hititlerin Anadolu'ya gelişinden sonra bile uzun süre yürürlükte kalmıştır. Bu durum, Hatti inanç sisteminin yalnızca yerel bir uygulama olmadığını, Hitit panteonunun ve devlet ideolojisinin temel katmanlarından birine dönüştüğünü gösterir. Hititler Anadolu'ya geldiklerinde karşılaştıkları dini yapıyı yok etmek yerine büyük ölçüde benimsemiş ve kendi yönetim modellerine entegre etmişlerdir. Bu nedenle Hatti inanç sistemi, Hitit İmparatorluğu'nun dini çerçevesi içinde en eski ve en kalıcı temel olarak varlığını sürdürmüştür. Hitit metinlerinde Hatti tanrılarına yapılan göndermeler oldukça fazladır. Özellikle Arinna'nın güneş tanrıçası ve fırtına tanrısı Tarhunna'nın kökenleri Hatti inancına dayanır. Hititler bu tanrıların kökenini Hatti ülkesinin eski tanrıları olarak tanımlar. Bu tanrılar yalnızca isim olarak değil, işlevleri ve ritüelleriyle birlikte devralınmıştır. Örneğin Arinna'nın güneş tanrıçası hem evrenin düzenini koruyan hem de devlet otoritesinin kaynağını temsil eden güç olarak kabul edilir. Bu özellikler Hatti güneş kurslarının işlevine doğrudan karşılık gelir. Hitit kralları özellikle ritüel metinlerinde bu tanrıçanın koruyucu gücünü vurgular ve devletin meşruiyetini onunla ilişkilendirir. Ana tanrıçanın rolü Hitit döneminde daha da belirginleşmiştir. Hitit toplumunda ana tanrıça yalnızca bereketin değil, aynı zamanda adaletin, düzenin ve aile yapısının koruyucusu olarak kabul edilir. Bu durum, Hatti toplumunda kadının ritüellerdeki aktif rolünün Hitit dönemine de aktarıldığını gösterir. Hititlerde kraliçe, Tavananna, ritüellerde büyük bir otoriteye sahiptir ve devlet törenlerinde tanrıçayı temsil eder. Bu temsil yetkisi, Hatti ana tanrıça kültünün siyasi yapıya entegrasyonunun açık bir göstergesidir. Hititlerin Hatti ritüellerini metinler halinde kaydetmesi, Hatti dininin günümüze ulaşmasını sağlayan en önemli unsurlardan biridir. Bu metinlerde Hatti dilinden kelimeler, dualar ve ritüel formülleri korunmuştur. Hitit katipleri Hatti kökenli ifadeleri çevirmemiş, olduğu gibi bırakmıştır. Bu durum, Hatti dilinin ve ritüellerinin kutsal kabul edildiğini gösterir. Ritüelin gücünün bozulmaması için dilsel dokunun korunması tercih edilmiştir. Bu kayıtlar sayesinde Hatti inancının yapısı yalnızca arkeolojik buluntularla değil, yazılı kaynaklarla da bütünleşik olarak değerlendirilebilmektedir. Hatti inanç sisteminin Hititler yoluyla sürdürülmesi, Anadolu'da dini sürekliliğin yalnızca bir halkın değil, bir coğrafyanın karakteri olduğunu ortaya koyar. Bu süreklilik, Hitit İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra da devam eder.
Geç Hitit devletleri Hatti ve Hitit inançlarını karışık bir yapıda sürdürmüştür. Bu bölgelerde görülen kabartmalar, sunak yapıları ve ana tanrıça figürleri Hatti inancının Orta Anadolu'nun ötesine yayıldığını gösterir. Friglerin ortaya çıkışıyla birlikte ana tanrıça kültü yeni bir biçim kazanır. Friglerin Kibele kültü, Hatti ana tanrıçasının doğrudan devamıdır. Frigya'da ana tanrıça, açık hava tapınaklarında kaya anıtlarına oyulmuş dev figürlerle temsil edilmiştir. Bu temsil biçimi, Hatti tapınaklarının küçük nişli iç mekan düzeninden oldukça farklıdır. Fakat kültün özünde aynı işlevi sürdürdüğünü gösterir. Doğurganlık, yaşam döngüsü, toprakla kurulan ilişki ve toplumsal düzenin devamı. Friglerin Kibelesi, Hatti ana tanrıçasının makro ölçekte yeniden yorumlanmış halidir. Bu kült yalnızca Orta Anadolu'da değil, Batı Anadolu ve Ege dünyasında da etkili olmuştur. Kibele kültünün yayılması, Hatti inanç sisteminin Anadolu dışına taşınmasının en önemli kanıtıdır. Ege adalarında, Yunanistan'da ve daha sonra Roma İmparatorluğu'nda Kibele büyük tanrıça olarak kabul edilmiştir. Roma'da Magna Mater olarak anılan bu figürün kökeni açıkça Anadolu'dur. Roma'nın ana tanrıçayı resmi devlet kültü olarak benimsemesi, Hatti Frig ana tanrıça geleneğinin en geniş coğrafi alana yayıldığı dönemdir. Bu durum, Hatti kökenli bir inanç unsurunun dünya tarihindeki en uzun süreli ve en geniş etkili dini yapılardan birine dönüştüğünü gösterir. Hatti inancının sürekliliğini anlamak için bir diğer kritik unsur kutsal hayvan sembollerinin aktarımıdır. Geyik figürü Friglerde, Lidyalılarda ve hatta Urartu sanatında da görülür. Bu figürün yeniden yorumlanması, ana tanrıça kültünün değişen siyasi yapılara uyum sağlayarak varlığını sürdürdüğünü gösterir. Geyik, Roma döneminde bile av tanrıçalarıyla ilişkilendirilir. Fakat figürün en eski anlamı, Hatti toplumunun doğa ritmine bağlı üretim sistemidir. Benzer bir süreklilik kutsal ağaç motifinde görülür. Friglerde, Lidyalarda ve Urartularda karşımıza çıkan hayat ağacı figürü, Hatti kökenli bir sembol olarak kabul edilir. Bu motif, kökleri yer altına, dalları gökyüzüne uzanan bir yaşam döngüsünün ifadesidir. Hitit kabartmalarındaki ağaç figürü de bu motifin devamıdır. Bu figür zamanla Mezopotamya ve İran kültürleriyle etkileşime girse de en erken örnekleri Anadolu merkezlidir. Hatti inancının günümüze ulaşan etkilerinden söz etmek mümkündür. Anadolu'nun pek çok bölgesinde devam eden doğa merkezli ritüeller, yağmur duaları, bereket törenleri, toprağa yapılan adak uygulamaları, tarihsel olarak Hatti ve daha erken Neolitik dönem geleneklerinin devamı niteliğindedir. Kadın merkezli üretim döngüsü fikri, Anadolu geleneklerinde uzun süre korunan bir anlayıştır. Bu ritüeller günümüzde dinsel bir bağlamda yürütülmese bile kültürel süreklilik açısından Hatti inancının izlerini taşır.
Hatti'den Hititlere, Hititlerden Friglere, Friglerden Roma'ya uzanan ana tanrıça geleneği, dünya tarihinde çok az inanç sistemine nasip olan uzunlukta bir süreklilik sergiler. Bu süreklilik yalnızca bir sembolün devamı değildir. Doğa, toplum, üretim ve aile yapısıyla ilgili temel düşünce biçimlerinin kuşaklar boyunca aktarılmasıdır. Hatti toplumunun toprağa ve doğurganlığa verdiği önem, daha sonra Friglerin dağ anası Kaybeles'inde, Roma'nın Magna Mater'inde ve Anadolu halk inanışlarının pek çoğunda yeniden yorumlanarak yaşamaya devam etmiştir. Hatti inancının Anadolu'da yalnızca bir tarihsel evre olmadığı, Anadolu kültürünün temel kimliğini oluşturan en eski düşünce sistemi olduğudur. Bu düşünce sistemi, değişen devlet yapıları, farklı diller ve göçler arasında bile özünü koruyarak binlerce yıl boyunca yaşamayı başarmıştır. Ana tanrıça kültü, bu sürekliliğin en güçlü sembolü olarak bugün bile Anadolu'nun kültürel belleğinde yerini korumaktadır. Hattilerin dini düzeni, ana tanrıça kültü ve Anadolu'daki binlerce yıllık inanç sürekliliği, bu üç bölüm sadece Hatti inancını değil, aynı zamanda Anadolu'nun kültürel çekirdeğini anlamak için bize temel bir çerçeve sundu. Ama bu seri burada bitmiyor. Anadolu tarihi serimiz Neolitik köylerden şehir devletlerine, Hititlerden Friglere, Urartulardan klasik çağa kadar uzanacak. Eğer bu süreci bütünlüklü bir şekilde takip etmek isterseniz, kanala abone olup bildirimleri açarak gelecek bölümleri kaçırmadığınızdan emin olabilirsiniz. Ayrıca en iyi anlama deneyimi için serinin diğer bölümlerini kronolojik sırayla izlemenizi öneririm. Bu kanalda gereksiz yorumlar ve romantik anlatımlar olmadan tarihsel veriyi doğrudan sunuyoruz. Eğer aradığınız şey bu netlikse doğru arşive geldiniz demektir. Sonraki bölümde Anadolu'nun devletleşme sürecinin nasıl genişlediğini inceleyeceğiz. Takipte kalın, görüşmek üzere.